Hellcase sponsorluğunda yaptığımız çekilişte sizlere siteyi tanıtıyorum. Kasa açıp upgrade yaparak bakiyenizi yükseltebilirsiniz. Promosyon kodumuzu kullanarak keyfinize bakın. İyi seyirler.
Arkadaşlar telefon çaldı dedim ya. Imorr! Rampaya gitmeye karar verdiler. Imorr. Killini aldı rahatlıkla. Hop, ikinciyi de vurdu Lunatic kaçmaya çalışırken. Majer aşağı indi hemen. 3 kişi kaldı. Save'e gider gibi sanki. Evet, yavaş yavaş T-Base'e yürüyecekler. Son kill de Imorr'dan. Sorunsuz. Imorr 10'a 0. Sadece 10'a 0. Bu arada TaZ intihar görevi Lunatic'ten takasla beraber mantıklı hale geldi ama imorr hala rampada. Hop! İkinciyi de vurdu. Imorr yani mermi kaçırmıyor yine. Son kill de xantares'ten. Calyx şimdi kulübe savunmasında ama demire odaklı Majer yakın mesafe, iyi bir spray. Bir tane daha dink. Son kalan TaZ. Nine maçında olduğu gibi geziyoruz map'te. 3'e 3 pozisyon ama T-Base'den çatıya atladık. Oradan o meydana atladık falan ama xfloud zor bir pozisyon. Birebir clutch. Sobolu aşağıda şimdi gördü. Hop. Nük üstüne atladı. Clutch vermez. Hemen silahını alacak rakibinin. Majer de geliyor şimdi. İkisinde de bu arada armor'ı var. Majer'inki yarım, Calyx'inki tam. Çalınabilir bir round. Calyx kendine kör olmayacağı bir köşe seçmeye çalışıyor. Yalnız çok açıkta kaldı. Ona rağmen iyi bir kill. Ve son kill de ondan geliyor Lunatic karşısında. Şimdi Reiko bir famas aldı yerden. Güzel bir flash pick daha geliyor. Xfloud açıldı ama Bağırmayın lan! Majer kör kör vurdu. 1 vs 1 pozisyon. Majer bir fake attı. 25 saniye ve Reiko. Bağırmayın lan adamların arasında.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce, tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince.
Yalnız Sobol hala burada. Ve Sobol'dan hiç haberdar değiliz. Şimdi Xantares'ten çok iyi bir vuruş. 1 vs 1 atladığını duydu mu? Şimdi artık öğrenmiş oldu. Ve saat içerisinde çok beklenmeyen bir açıda Seymi'den müthiş bir çıkış. Bağının üzerine bir flash. Yalnız C4 tam da banka girişinde düştü bu arada. Sobol'a doğru xantares geliyor. Sobol. Lunatic'in son kalan iki oyuncu Monster'da. Onda Reiko buldu. Ve 8-1 oldu skor. Flash pick xantares. Bu arada iyi bir line-up buldu mu? Sobol yine buldu. Xantares'in takasları var. Yalnız TaZ backside'de iyi bir timing yaptı. imorr mermiyi kaçırdı. TaZ ikinciyi de vurdu. TaZ Truck'ta shoulder atmaya devam ediyor. White pick atayım derken Imorr'dan güzel bir vuruş. 2 vs 2'ye geldi round. imorr bir de wallbang. Tek onu da vurdu. Ortalık geriliyor. Güzel. Ortalık geriliyor. Güzel. O USB takalım hocam tekrar. O kulaklıktı. Tamam, teşekkürler. Calyx'i biraz gıdıkladı bu bombalar. xfloud kafayı gömdü. Imorr'dan sudan güzel bir yardım var. Saat içerisinde bir tane daha vurdu imorr. Xfloud'un yardımıyla beraber B tarafı bir anda kalabalıklaştı ve son kill de Xfloud'dan geliyor. Onlar da uzun aldılar. Site'de yanan bir xantares var. TaZ fark etmedi. Xantares'ten çok güzel vuruş. Calyx ne oluyor ya? Long'u bıraktım. Geldiler Ajax ya. Xantares Molotov'u uzuna kullandı. Yakında olduğunu düşünüyor rakibinin. Bu arada açık plant ve Sobol.
Yani 3'e 4'ten round'u almamaları lazımdı. Üf. Hocam bu Deagle'lar varsa silaha gerek yok ya. Tabii arkadan iki oyuncu beklemeyebilir. Birini bekler ama hop. Calyx'ten güzel vuruş. <laughs> Ses, tonlar buraya doğru gidiyor yani. Helalden. Şu inanılmazdı bu arada Sobol attığı headshot. Şimdi B arkasında bir kontrol altına alma çabası var. Sobol'un pozisyonu iyiydi ama Calyx kaya kaya vurdu. Şimdi 12-12'de B arkasını bu kadar rahat almak biraz Anarist'in oyununu sıkıntıya sokabilir. Calyx derin bir smoke'la buradan bir 15 tane daha kazandı. Zaten A tarafına yaklaşamamışlardı. Doğru bir hareketle connector'ı pushlayınca biraz zorlansa bile iki tane kill, 3 gelir mi diye baktım. Tam yukarı çıkmaya karar vermişti. Şimdi short'tan girecek iki oyuncu. xfloud doğru bir timingle beraber ABC'den çıktı. Son kalan Lunatic o plant'ı alması lazım. Yoksa ya para gelmeyecek onlara. Plant'ı aldı belki ama rahat bir round. Yüzlerde biraz düştü artık tabii. Analist'e. Yani şu çok önemli bir fight'tı Calyx'in. Sonra Xantares'in connector pushlaması çok doğru bir karardı. Sami plant alacak. Sobol site'da kaldı ama yavaş yavaş çekildi şimdi. Pillar'ın arkasına kadar ve o pick dediği için oradan güzel bir clutch.
Guys, what happened?
Uzundan geldi, Calyx vurdu ve 15-12. Aa! <laughs> Neler duyuyorum. Kaç yıllık casterlık hayatım, neler duyuyorum. İyi bir grenade. Tazı öldürmedi belki ama Majer smoke'la açısını genişletecek. Majer güzel bir vuruş daha, ikinci de vurdu. Sol kan oyuncu Sobol. Takas gelir şimdi. Arkadan gelen yine sinsice xantares. Ve imorr vurdu. Hadi. Abi, çok geç geçtiler ya. Duyamadık.
Summit'te de görmüş olduk böylece kamerada ilk defa. Imorr çok kilo almamış mı yalnız bu arada ya? Yani şaka bir yana zaten kilo olduğunu biliyoruz da benim gördüğüm en büyük imorr yani. Umarım biraz toparlar ya.
Yarın mı?
Hayır, bugün var.
Toplanalım mı? Yani 5'ten sonra mı?
Sen sadece settings yapacaksın. If it's fixed, save.
Şimdi ekipmanları toplayalım mı? Hocam takım evine mi gidiyoruz?
SSD Şu an buna mı Her buna takacak.
Şey, bootcamp'a mı gideceğiz?
Sen sigaranı iç gel. Kanka yeni SSD harca.
Şşt, reality show gibi.
For EPL would be nice.
Hocam Bo 1 attıktan sonra mı boş atacağız?
Ah be!